Bültenimizi çok acil bir haberle şey yapmamız gerekiyor. Lütfen dikkatli. Bu sesler ne ya?
Biz Barış'la mı?
İki ahraz kaldık burada ya.
Gel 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 gel, ben de gel, ben de gel.
Bak dümdüz ağaca yürü. Dümdüz ağaca yürü.
Anlaşıldı hocam.
Lan Azal! Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Oğlum imdat lan!
Oğlum sakin ol lan.
Anamı vurmak zorunda kaldım.
Ha? Oğlum arkamda biri var lan, geliyor.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hey, that's pretty good.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Yeter yeter.
Alev onun adı, bazen olur dadı, tersi pistir cadı, unutulmaz tadı.
Zombiler birlikte güçlü. Ustam nerede?
Bilmiyorum.
Bulalım, yiyeceğim onu. Senden önce.
Nasıl?
Ulan gerizekalı, nereye atıyorsun?
Aa, haber.